Şu an işte o 1959 yılındaki yıkımlar dediğim fotoğrafa geldik. Aynı açıya yakın bir açı, fakat bu sefer yıkımların duvarı, diş hekimliği fakültesi görünüyor. Bina olarak o fotoğrafta diş hekimliği fakültesinin çatısı görünüyor. Anlaşılan şu duvar daha yukarıdaymış. Sonraki zamanlarda bir ekstra restorasyonla kısaltılmış. Arkamızda yine Beyazıt Camii, minareleriyle görkemli Beyazıt Camii'ni görüyoruz. Sonra ne var? Bakın burası bir şerit gidiş, bir şeritte dönüş. Dönüş yolundaki cadde fotoğrafta yok. Fotoğrafta oralar bir arazi olarak taranmış, üstünde bulunan binalar yıkılmış, hafriyatı kaldırılmış ama toprak öbekleri hala caddenin üzerinde gibi duruyor. Bana göre sağda ama size göre solda. Televizyon ekranının fotoğrafın soluna baktığınızda şuralarda hafriyattan kalan toprak parçalarını görmek çok net. İşte bu caddenin açılma ve yapılma hikayesi, buralarda bulunan binaların yıkılması, ardından hafriyatın kaldırılması, sonra toprağın düzenlenmesi ve en son asfaltın dökülmesi ile sonuçlanmış bir hadisedir. Bu arada arkamızda silüet olarak görülen, hem benim şu an ağaçlardan zor gördüğüm, Allah'a şükür ağaçlar var ve zor görüyorum. Sizin de fotoğrafta net olarak gördüğünüz cami 1501-1505 yılları arasında Sultan II. Beyazıt Han tarafından Ali Şah adı verilen bir mimara yaptırıldı. İki tane minaresi var. Türkiye'de önemli bir bilgi veriyorum. Altını ve üstünü çizerek, çerçeve yaparak veriyorum. Türkiye'de birbirinden en uzak bir caminin iki minaresi nerede var diye sorulursa cevap hem fotoğrafta gördüğümüz hem benim bugün baktığımda gördüğüm şu iki minarenin arası çok açıktır. Tam 71 metre. İki minarenin birbirinden uzaklığı 71 metre olan Türkiye Cumhuriyeti'nde başka bir cami yok. Başka coğrafyalarda böyle bir cami var mı bilmiyorum. Bakmak lazım. Ancak Türkiye'de birbirinden mesafe anlamında 71 metre uzaklıkta iki tane minare bulunmuyor. Neden böyle bir şey yapılmış? Minare yapılmış, yanına bir imarethane, yani yemek Fakirlerin yemek yediği restoran yapılmış, cami yapılmış, Sıbyan Mektebi yapılmış, sonra tekrar minare yapılmış. Minare, imarethane, cami, Sıbyan Mektebi ve minare. Dört tane yapının ortasında ve kenarlarında bulunduğu için minareler birbirinden bu kadar uzak. Yıl 1959. Artık yol çalışması bitmiş, istimlak bitmiş, binalar yıkılmış, yollar açılmış. Ancak toprak zemin hala toprak, yerden toprak kaldırılmamış, bir şerit devam eden bir yol. Yıl 2023'e geldiğinde ise arkamda görmüş olduğunuz gibi bir manzara. Sizi aynı açıdan farklı yıllarda çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum. İşte az evvel Vezneciler'de 1 ve 2 nolu fotoğrafların çekildiği şurada Vezneciler'de 1957-59 yılları arasında çok köklü değişimlerin yaşandığını, bu topraklarda ciddi anlamda yol açmak için pek çok şeyden vazgeçildiğini ve feda edildiğini anlatmıştım. Şu an görmüş olduğunuz fotoğraf 1956 yılına ait. Yani restorasyonların, Menderes devri restorasyonlarının başlamasından bir yıl önce 1956 İstanbul Üniversitesi'nin ya da Osmanlı'nın son zamanlarında seraskerlik binası olarak kullanılan binanın Abdülaziz Han'dan önce de kadınların harem olarak, saray olarak kullanmış olduğu binanın tam önünde bulunmaktayız. Sultan II. Beyazıt devrinin meydanında o günlerde harem varmış. Kadınlar Sarayı, Kadınlar Haremi. Abdülaziz Han dönemine kadar Kadınlar Sarayı olarak kullanılan bu bina Abdülaziz'den sonra Seraskerat binası olarak kullanıldı. Şu an ekranda görmüş olduğunuz mekan ise bir uzatma binasıdır ve bu binada Osmanlı'nın son dönemlerinde Kuvayi İnzibatiye adı verilen birlik kuruldu ve bu Kuvayi İnzibatiye Birliği Süleyman Şefik Paşa önderliğinde şu an Önünde güvercinler ve insanlarla dolu olan bu binada kuruldu. Burası Halife Ordusu ya da Hilafet Ordusu diye anılan Kuvayi İnzibatiye'nin de merkez karargahıydı. Bu orduyu Sultan Vahdettin neden kurdu? Süleyman Şefik Paşa'ya neler söyledi? Bu ordu sayesinde Anadolu'da Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki Kurtuluş Savaşı'nı yapacak olan ekip neler kazandı? Bunların tamamını düşmanı oyalamak için Sultan Vahdettin Han'ın yapmış olduğu çalışmaların tamamını benim de üstadım diye kabul ettiğim Murat Bardakçı'nın Şah Baba kitabında okuyabilirsiniz. Aslında tamamen Yunan ve İngiliz askerlerini ve komutanlarını bir oyalama taktiğiydi. Burada Süleyman Şefik Paşa önderliğinde kurulan Hilafet Ordusu'nun kurulma amacı. Hadi biz fotoğrafa gelelim. Yıl 1956. Tam olarak şurada, benim şu an durmuş olduğum yerde bir teyze bulunmakta. Sizin bulunduğunuz ve benim şu an yürüdüğüm yerlerde, bu yerlerde güvercinler bulunuyor. Her taraf güvercin. Şuralarda çocuklar var, insanlar var. Şu bölgede bir yerde kafasında simit tablası olan biri var ve bu tarafa doğru yürüyor. Şimdi fotoğrafın ana görüntüsünü görelim. Şurada bir teyze, şuralarda güvercinler, buralarda insanlar. Fotoğrafın çekildiği yere doğru şimdi ben dönüyorum. 1956 ile 2023 arasındaki değişim bu kadar fazla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.